Hayırdır? Anama verdiğin ızdıraba bakmaya mı geldin?
İnsan ne ederse kendi edermiş. Anam bunu düşünemedi. Otur bari sen düşün.
Bana bak. Maksadın beni babamla tehdit etmekse buyur git ispiyonla. Ölmüş eşek aslandan korkmaz.
Öyle mi? Karşımdasın, tir tir titriyorsun. Korkuyorsun. Celal Ağa öğrenirse ne olur diye düşünmeden edemiyorsun değil mi? İyi yapıyorsun, düşün. Sürekli şunu sor kendine, Celal Ağa öğrenirse ne olur?
O zaman Sağmalcılarda bir baş gardiyan vardı. Ya o da geçen sene vefat etti ha. Yazık. İsyanda onu esir aldılar. İdare dedi ki, ya alazahmet ocağına düştük. Bu adamı alsan alsan ellerinden yine sen alırsın ha. Ya dedim müdür, sen yap yap sonra gel benim ocağıma düş. Olur öyle şey. Neyse bunlar nasıl yalvarıyor. Etme, eyleme. Ben de yalvaran adam hiç sevmem yeğenim. Ya dedim tamam gel, git git, git dedim. Yapıyorum tamam dedim. Kabul ettim. Ama ortalık yanıyor yeğenim. Feryat, figan, her şey var. Ben o arada o kalabalığın arasında Nuri'yi buldum. Nuri dedim. Nuri döndü bana seslendi. Buyur Ahmet abi.
Biraz sessiz olur musunuz lütfen?
Yok benim kabahatim ne? Nuri seslendi bana.